Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Allah.
Anlatsana.
Arkadaşlar telefonlar kayıyor, düşüyor. Yani e, bugün e, körebe oynayacağız full.
Anlatsana ne oynayacağımızı.
E, yanımda e, kuzenim, ben, ablam var.
Benim ablam da.
Şimdi e, oynayacağız e, ve eğleneceğiz.
Ben büyüğüm de o iki bin on yedili, ben iki bin on altı.
E, şimdi ben iki bin iki bin on e, şey ben iki bin on yedi doğumlu.
Gıcık değilim. Kendisi söylemek istedi. Normalde ben söyleyecektim.
Ben e, ablam da iki bin on altı iki bin on altı doğumlu.
on altı.
E, evet.
Küçük olan büyük olduğu için ben büyüğüm. Ama bana ama ve lakin abla demiyor.
Sadece öyle kalabalık yerlerde diyorum.
Arkadaşlar bu arada du, şimdi evde de demiyorsun gerçi. Duda, şu dudağının kenarına ne oldu derseniz uçuk çıktı.
Evet, uçuk kremi kullanıyor.
Evet, yatarken bir tek. Yani çünkü yatarken uygun. Evet, başlayalım mı? La, la.
Başlayalım. Arkadaşlar kamerayı şimdi koyacağım.
Bilmiyorum.
Kamerayı aşağı koy koyalım.
Ha, şuraya koy. Burada toka çekmecimin önüne koy çünkü herkes görüyor.
Arkadaşlar şöyle. Ee, şu yatak gözükmüyor. Buraya çıkabilirsiniz. Ama şöyle çapraz mamasına koysak şuradan gözüküyor. Ha, şu yatak çok iyi gözüküyor. Oraya çıkabiliriz. Hadi.
Ben ben ebeyim.
Ben olmam.
Ben ebeyim.
Ben olmam. Ben olmam.
Ben ebeyim.
Ha. Bak bir ke en çok en az olan Defne. Defne. Sen ebesin. Çünkü en çok en az artısı olan sensin. Ballerina cappuccino
Kız duruyorum. Görüyor musun? Hadi gel.
Gör, görüyor musun Defne?
Yok görmüyorum.
Defne görüyor musun?
Arkadaşlar benim videoma da çekmiştik.
Arkadaşlar
Bunu değil ama farklı biz challenge'ını çekmiştik.
geçmişlik istemeye kalkma.
Ama onda kapanışı yapamadık. Süre bitmedi. Yani bu kadar şey olduğu için yani uzun sürdü de birazcık.
Sensiz de mutluydum.
Bunu uzun tutmayacağız. Belki de tutabiliriz.
Yapamıyorum. Lan kim osurdu?
Kardeşimin kanalı o, yani o ne derse onu yapacağız.
Elif Yağız osurdu. Ya abartma ya.
Onu uygun yapabiliriz. Ha! Onu uygun yapabiliriz anca.
Alt tarafı ağzım kokuyor o kadar.
Bu kadar. Yani bunu da kısa veya uzun tutabiliriz.
Yapamıyorum çok zor.
Gel bırak.
Ter kokuyor ya.
Yani benimkinde kapanış yapamadık.
Ben de terliyim.
Gel in oradan.
Ay!
üç, iki, bir. Bu kaç? Ee, on. bir, iki, üç. Kaç?
Ne? Burada mı? Aa, burada. Burada.
Bunda full körebe oynayacağız arkadaşlar.
Birisi yatakta oluyor.
Elif!
Elif.
Yastık tuttum.
Ya şaşır.
Yastık.
Ya.
Elif sen ya hadi.
Sen de ya ya.
Allah ay.
Bir daha beni bulabilir mi?
Hayır.
Ya.
Çık.
Ay.
Ay beni gömüyor.
Hadi bana sayı göstereyim.
Bu kaç?
Bu kaç?
Bu kaç?
Bu kaç? Bu kaç çık?
Bir dakika, bir şey diyeceğim. Arkadaşlar bu arada birbirimizin takipçisi, beni takip ediyorsanız kardeşimin de takipçileri oluyorsunuz. Kardeşimi takip ediyorsanız benim de takipçilerim oluyorsunuz. Bu kardeşim kanalı.
Hadi.
Sayı göstereyim.
Bu kaç? Bu kaç?
Ya sus da sen söyleme. iki beş.
Bu kaç? Görmüyor.
Ama az öncekini doğru bilmiştim.
Bir, iki, üç.
Şöyle görmüyorum. Kamera nerede? Kameranın önüne gideyim.
Ne yapıyor böyle biliyor musun? Bak böyle ses çıkartıyor, böyle duruyor.
Ya hadi ya say say.
Defne.
Say. Nerede? Hadi.
Oy.
Ben olmak istiyorum ya.
Çabucak buldum arkadaşlar. Saklamasa da yani. Benim suçum yok. Hile değil.
Elif sen benim yanıma gel, tamam mı?
Ben zaten ebe olmak istiyordum.
Yanıma gel.
Ben zaten özgürüm. Ben hiçbir şeyden anlamam ki. Çamaşır, bulaşık, elim ayağıma dolaşır.
Çamaşır, bulaşık, elim ayağıma dolaş. Dur elim ayağım dolaşık yapayım. Oy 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 kız düşüyor.
Bir, benim kanalıma da onu çekeceğiz.
Oturuyoruz. Ben bacak kaldırıyorum kız. Bu ne lan?
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın.
Kapanışta lan. Arkadaşlar şimdi kapatıyoruz zannedecek.
Elif ne alaka?
Ben şurayı yaptım.
İlla kapanışta mı diyeceğiz? Ne alaka?
Ha.
Bir dakika. Geldik, babaannem çağırdı. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Biz burada küçük küçük minişler birleştiriyoruz size vermek için. Belki de ver, veremeyiz biliyoruz ama bizi bak beni ve kardeşimi çok takip eden takipçilerimize buradan vereceğiz.
Evet, hediye. Evet.
İstediklerinizi biz dağıtacağız. Sihirli kaşığı da ekleyebiliriz bilmiyorum. Biz dağıtacağız, biz vereceğiz. Ama
Kızlara belki böyle takılma tırnak da verebiliriz.
tırnaklar falan evet. Ee, onlar da henüz bunun içinde iki tane var. Benim önceden vardı, bunun içine kattım. Ee, öyle daha çok alıp alıp öyle daha çok alıp alıp koyacağım, biriktireceğim, size vereceğim.
Aa! Sus.
İstiyorsanız yorumlara erkek kız fark etmez yazabilirsiniz.
Evet.
Buradan ne istediklerinizi.
Ben mesela erkeğim falan değil çünkü yanlışlıkla mesela kızsınız erkek getirebiliriz yani.
Evet, kız koymayalım. Evet. Biz bunları video sonunda göstereceğiz. İçinde neler olduğunu. Hatta birazdan gösterebiliriz mesela.
Ben çakabilirim biraz.
Gel. Gel yukarı gel.
Bir.
Ay.
Spor yapıyor kuş.
Ballerina cappuccino tum sahur. Kalemim içi dop dolu. Ben çünkü kalemlik videosu atmıştım içinde ne var.
Ben vurdum.
Ayağımı
Sadece e, hamur silgi eklendi o kadar.
İyi. Neredesin ya?
Bir de kırmızı kalem eklendi. İki dakikada arkadaşlarım kaybetti.
Gelin lan buraya.
Faber-Castell pembe olan var ya. İşte o Fatih vardı, onu kaybettiler. Daha da hiç kullanmamıştım. Kullandım da bir üç iki kere kullan.
Git.
iki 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 kere üç kere kullandım. Ya benim kanalım değil, kardeşimin kanalı ama konuşuyorum yani.
Ne takacağım bir tane.
Yapacak bir şey yok. Geveze de değilim. Gel.
Lan neredesin?
Gel şuraya Yağız. Ay. Bu kaç?
Sanki ben geve gevezeyim de.
İki.
Hayır. Bu kaç?
Üç.
Tamam.
Burada geveze olan kuzenimiz.
Lan sus lan.
Daha beş yaşında bize hava atıyor. yediye girecek. Daha bize hava atıyor. Ben dokuz mu sekiz?
Ya. Ya.
bir, iki, üç.
Beş yaşında değilim ya.
Tamam yedi yaşına giriyorum işte. altı mı yedi mi?
Ayak sesleri duyuyorum. Buradan ayak sesleri geliyor.
Benim yatağımın üstündeyim.
Sesleri. Şimdi buradan geliyor. Oradan geliyor. Oy oy düşüyor. Oy düşüyorum.
Gidip poposuna vuracağım.
Ya
Kuzenimin poposuna vuracağım da gerçi yakaladı.
yakalandım bırak.
Bir daha da olduğunda vuracağım ama.
Ay.
Çok iyi zaten. Zaten özgürüm ben, hiçbir şeyden anlamam ki.
Ya bu susun ya.
Çamaşır, bulaşık,
Çekmeyeceğim ha. Kendi kanalımda çekmeyeceğim.
Artık çektik ya arkadaşlar, bu saatten sonra merak edin.
Doğru. Çok şey.
Çamaşır, bulaşık,
Bu kaç?
Bu ne ya? Çok sıcak
Bu kaç?
bulaşık.
Bu kaç?
Arkadaşlar evde değişik saç modelleri
Bu kaç lan?
Dört.
yapıyorum ama videolarda böyle alttan topluyorum çünkü ben daha çok
Bu?
İki.
yakışıyor değil mi?
Ya.
Yani evde de böyle yapıyorum bazen. Kendim toplayamadığım zaman, babaannem
Yedi.
Bu ne?
evde olmadığı zaman işte şöyle.
Bu ne? Bu ne?
Be, bile, bile.
Bu ne?
Bırak.
Bana kaç diye sordum Elif.
Yağız ilk defa ebe oluyorsun değil mi?
Hı hı.
Bu kaç?
He?
Bu kaç?
Dört.
Bu kaç?
Altı bin.
Abart.
Oho abart.
Bu kaç?
Dört.
Devran çık şuradan da. Bu kaç?
Beş.
Kaç?
Ay.
Kardeşimin poposuna vuracağım.
Döveceğim ha. Ben çekmiyorum video ya.
Acıdı mı? Tamam özür özür gel ya.
Vallahi çekmiyorum.
Arkadaşlar neşet olsun.
Ben sana yapıyor mu?
Yine yap. Tamam ben de olunca sen de bana yaparsın.
Komik mi? Komik mi?
Komik değil özür. Ben ebe olunca o da bana yapar arkadaşlar.
Seni böyle boğuzunu boğacağım. Böyle boğacağım seni.
Ama arkadaşların karşısında ayıp oluyor.
Kim demiş? Sen vuruyorsun da ayıp olmuyor mu? Çakacağım ben hadi.
Hadi. Onlar bizim takipçimiz. Henüz takip etmeyenler de vardır ama yine de takipçimizsiniz.
Kaç kişi görüyor? Komik değil mi? Komik değil. Kaç kişi görüyor?
Lan sadece tanıdıklarımız lan.
Çok komik.
Yani
Ya sen sınıf arkadaşların bunu ve benim sınıf arkadaşlarım izlerse bak.
E, izlesinler hiç.
şöyle Cansu'nun ay.
Ma biz se- sizi sınıfa vermedik ki.
Bismillah.
YouTube kanalı. Hatta bütün okula verek mi lan YouTube kanalı?
Auzubillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Beni bok bulursunuz burada. Ha?
Hadi gel.
Al.
Lan gözümü acıtıyor bu.
Abartma lan şuraya gel. Bu kaç?
Beş,
Bu kaç?
iki, dört.
Bu kaç? Gel. Yüz in aşağı. İn. Gel. Bir, iki, üç. Birazdan kuzenimin poposuna vuracağım.
Yardım et.
<laughs>
Atıyorum. Attım.
Uy, uy düştüm.
Ben bozma.
Gözüm acıyor. Benim gözüm acıyor.
Abart. Abartma.
Şimdi kuzenimin poposuna vuracağım.
Çık dedim çık. Çık dışarı çık. Tamam tamam çık çık.
Kuzenimin poposuna vuracağım.
Lan.
Senin poponu vuran ben vuramadım.
Ben de diyorum arkama kim vuruyor lan?
Siz mal mısın? Ben sen mal mısın? Bu yüzde bir milyon görüyor. Yoksa orada
Oh!
Defne hileci, Defne oynamıyor. Diskalifiye.
Şimdi gösterelim mi bunları?
Bu eli oynamıyor Defne.
Bunları gösterelim mi?
Ya ne alaka?
Gösterelim.
Ne
Hani vereceğiz arkadaşlara. Şöyle şuraya yaslayalım.
Arkadaşlar şimdi göstereceğiz.
Şimdi bekle. Kızlar için de var. Bırak biz göstereceğiz. Bizi vereceğiz takipçilerimize.
Sen git.
Ay bu ne bu ne bakayım ben şuna.
Sen git. Ya elleme, elleme.
Defne.
Çok, bunlar çok güzel.
Arkadaşlar şöyle sürpriz hani yoğurt oluyor ya, oyuncaklı yoğurt. Onların içinden çıkanlar bunlar. Kızlısı da var, erkeklisi de şöyle.
Şöyle küçük kitaplar var.
Bunlar var.
Messi.
Her onları en son bekle. Sonra böyle bir tane bir şeyler var. Şöyle bunların adları falan.
Hı, küçük tornavida var. Şöyle küçük tornavida var. Şunu şuraya çok sokup çıkartabiliyorsunuz.
Arkadaşlar bu, bu arada şu an bu yerde iki tane kitap var. Erkeklisi de var. Bu Messi'de inşallah alırsınız yani.
Bakın.
Ee, şey bu arada adresinizi yazın.
Erkekler için.
Dolandırmıyoruz neticede değil mi?
Evet.
Ee,
Adreslerini yazmasınlar ya. Başkaları da izler onlar.
ha, evet evet evet.
Kaçırırlar oğlum çocukları.
Yorumlarda birbirinize çalıyorsunuz ya işte.
Çocukları kaçırırlar.
Bunlar şu an iki tanesi. İkisi de kardeşim. Bu Wednesday. Bu kızda da geçiyor, erkeğe de geçiyor. Hanginiz isterseniz.
Şöyle bundan üç tane var bak. Bundan şansımıza bak bu bir.
Evet.
Şu an e, parçalıklarını bulamayayım. E, üç tane.
Bir tanesi kırık. Onu vermeyeceğiz size.
Bu kırık. Bunu vermeyeceğiz yani.
Arkadaşlar bu arada bu kitapların şu, şu an size yarısı.
Şunları vereceğiz.
Biraz ağaç.
Daha bunda bir beş tane on tane mi ne daha var.
Aa, aa, o ağacın parçası.
Dediğim gibi şöyle oyuncaklar.
Marul nerede ya? Marul nerede?
Al şunu. Buna erkeğe mi verelim, kıza mı
Marul.
Arkadaşlar hiç açılmamış.
verelim?
Bunlardan hiç açılmamış kardeşimin yıldızlısı var.
Sen nerede? Oğlum ben sana demiştim.
Değil mi? Sen karışma, bizim takipçilerimiz.
Cıvıldak kafamı düşme. Çantamı böyle
Tornavida var. Kardeşim gösterdi herhalde.
Şunu göster.
Donat var.
Bunu göster.
Şöyle var. Şöyle bir şey var.
Defne.
Ne yaz- şey üstünde Barbie yazıyor.
Bu ne abi?
Şöyle puzzle var.
Barbie.
Kız için lol bebekli.
Şöyle Hulk var.
Böyle anahtar var.
Defne bırak. Biz gösteriyoruz. Sonra şöyle bu yani oyuncak anahtarlık var.
Ederim sen bir git.
Sonra şöyle bir tane lol bebekli bir şey var şöyle.
Aman geçmiyor. Şöyle e, şey var. Şunun alt tabanı da var şöyle.
Evet.
Alt tabanı.
Bu böyle yansımalı lol bebekli.
Yoğurttan çıkıyor. Biliyorsunuzdur yoğurt yoğurt
Yok diyorum ya.
Kardeşim bunları gösterdi zaten.
yoğurttan çıkıyor.
Sonra şöyle bir şey var. Yüzük mü desem?
Şunu da göstermiştim.
Böyle bir şey işte. Yine yansımalı Barbie'li.
Şöyle sallanan bir şey var şöyle bak. Şuraya, şuraya, buraya.
Araba. Ona sopa takıyorduk. Onun içinden bir şey çıkmıyor. Şöyle bir beyaz bir arabamız var.
Şöyle şey var.
Şöyle yine yansımalı bir şey var.
Love yazıyor.
Lol bebekli.
Şöyle love yazıyor. Şöyle.
Bunlar parça galiba.
Gözüküyor mu? Love. Ha şöyle size göre şöyle.
Evet, bunlar parça gibi bir şey. Evet. Bu da çiçekli.
Love.
Böyle yıldızlı bir şey var.
Aa.
Şöyle böyle Barbie yazan bir şey var. Onun geri parçası da bu galiba. Şöyle bir şey.
Ama bunun şu o
Bu bir tanesinin altı.
love yazan şey nerede? Onun parçası burada yarısı.
Neyse.
Neyse.
Toplayalım biz. Körbe'ye devam edelim. Defne'yi de çağıralım. Gitti o.
Evet. Puzzle. Ay. Ben geliyorum.
Biz Defne büyük ihtimalle gelmeyecek. Biz ikna edip geliyoruz. Evet, geldik.
Çok eğlenceli.
Çok kolay ikna ettik.
Ben olayım mı?
Sen belli değil ki bir eğlenceli olmak. Hadi.
Arkadaşlar ben kendi kanalıma e, oda turu yapacağım.
Hep sen ebe mi olmak istiyorsun?
Yani şu an her Hı?
Elif hep Defne ebe olmak istiyormuş. Olsun mu? Hep Defne.
Sene bu soru olsun.
Tamam.
Tamam.
Değil mi? Bir ben olursam.
Ee, ben işte ben temizlik vlog çekeceğim. Şu an oda çok dağınık ama bunu yarına bekleyemem.
Baby.
Buraları birazcık toplayacağım. Kirli yerleri sileceğim.
Boci, bo, boci.
Benim kanalıma şey çekeceğim.
Hadi.
Hmm,
Ya ben uyuyorum burada
Temizlik videosu.
temizlik videosu.
Elif'in yatağında.
Hadi ya.
Kardeşimle beraber çekerim. Belki belki de tek çekerim. Belki kuzenimle birlikte çekerim. Bilmiyorum. Belki üçümüz çekeriz.
Çekeriz işte.
Bilmiyorum. Bir de oda vlog çekeriz. Ama yani odamı biliyorsunuzdur. Daha detaylı göstereceğim. Çok da göstermem bilmiyorum.
Di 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 di.
Hadi gel yaz. Oda şu an perişan halde, size gösteremiyorum.
Ee,
İşte arkadaşlar bu arada bir şey değil mi? Benim şöyle şeylerim de var.
da. Islak mendil.
Is- e, kuru peçete ve ıslak havlu.
Islak mendil.
Bu, buna selpak diyorlar. Bu yok, buna kuru mendil diyorlar. Buna da ıslak havlu diyorlar <laughs> bizimkiler.
Hadi ya hadi.
Ben de öyle diyorum gerçi. Bunları okula götürüyorum. İsterseniz bunları da size dağıtabilirim.
Oy.
Çok güzel burada.
Yes. Bu kaç? Bu kaç?
Ee, on.
Ne oldu?
Bu kaç?
Dört, dört,
Bu kaç?
Bu kaç?
dört, dört.
Değil. Sıradaki şeyi nasıl oluyor?
İki, üç.
Ya.
Ay.
Biraz bir şey değil mi?
Ne?
Benim yatağımın görünebileceği de bir yere koyalım. İkimizin yatağını.
Buraya koyalım.
Ayarlıyorum bir dakika.
Buraya.
E, geldik.
Ya da bırakalım.
E, şey burada e, şey tel gözüküyor.
Aa dur dur.
Başka yere koyacağız.
Şu kitabı alalım. Çok burada tümseklik yükseklik yapıyor.
Ve çekebiliriz çünkü e, benim yatağım gözükmeyebilir. Seninki, seninkine çok yakın. Gözüküyor. Tam başına çıkıyoruz ya. Tabii başına başına çıktığımız için herkes çıksın.
Çapraz yapalım. Az çık. Çık.
Derin çık oradan. Gelin.
İkimizinki de gözüküyor, okey.
Gözüküyor evet.
Birazcık telefonu şöyle çapraz yapalım.
Elif'in şuraya geçmen lazım.
Oraya geçeceğim. Ben oraya geçiyorum zaten.
Hadi. Evet.
Okey, başlıyor muyuz?
Başlıyoruz.
Başlayalım.
Ben buraya saklanacağım.
Arkadaşlar buraya sizin için kitaplığımı çektim.
Bekleyin ben geleceğim.
İsim bekliyorum. Mojmojum var. Hatta bir tane takipçimin ben ismini yapayım İlke.
Elif, Elif. Hazırım.
Arkadaşlar bizim mojmojlarımız e, belki ama hediye edebiliriz.
Yok. Evet. Evet. Yok, hediye etmeyelim de al, alırsak tabii ki.
Benim be, benim de var. Evet.
Şimdi bir tane
Hediye edebiliriz.
Gel lan buraya.
alacağız.
Benim siyah var.
Bir tane
Arkadaşlar e, biraz eski o yüzden şey olabilir. Bir tane pati patiskop.
bir tane arkadaşımın ismini yapıyorum hemen şöyle mesela. M A Z L I.
Esila.
Nazlı, Nazlı mesela. E S I L A. Hece, heceliyorum tabii ki. İsla, İsla böyle falan şeyler yapacağız. Bakın. Evet, K, Altay, Altay, hack you my tablet.
Hadi ya oyuna başlayalım, ne alaka? Bu kaç?
Başlıyoruz.
Tut kafanı dümdüz. Bu kaç?
On.
Evet, K, Altay, Altay,
Bu kaç?
Yirmi.
hack you my
Bu kaç?
Um,
tablet.
iki.
Yanlış hadi gel.
Nasıl oldu?
Üç, iki, bir.
Bizim şimdi hep gene ben hep ebe olmayacağım.
Tamam.
Tamam. Yazın ne?
Oyun dursun. Ne sen görüyorsun.
Kapatsana gözünü ya. Ben kapatayım.
Gel. Kendini kapatamıyor musun ya?
Tamam hadi kapattım.
Geliyor.
Gelin gelin.
Yere bırakacağım şunu.
Ben kim attı oradan oraya? Bak buraya gitti. Şimdi de burada. Şimdi burada. Şimdi de buraya kaç. Bak şimdi buraya sıktı. Bak buraya gitti.
Buraya yapacağız.
Aa!
<laughs> Arkadaşlar oğlum ama az önce savaş ilan ettik.
Arkadaşlar.
Kim yakaladı düştüm?
Sırtım kırıldı. Ah.
Elif mi?
Yağız kimi yakaladı Defne?
Beni. Oh be.
Al Ebu. Ben kanal değiştireyim.
Oh.
Kontrol yok, görmüyorum. Görsem söylerim, görmüyorum. Hile yok yani.
Kaç. Aa, benim.
Ya yok, görmüyorum, anlaşıldı.
Evet, okey.
Tamam hadi.
Mal mısın? Hadi.
Hadi. Bekle.
İlk ama döndürelim, yönünü kaybet. Defne bırak. Çık. Bırakır mısın okuma kitaplarımı lütfen?
Bakıyorum ya. Tamam mı?
Yağız Defne senin yatağının üstünde. Yatağın üstüne çıkıyor.
Ben söyle.
Sana kaçsaydın bana ne? Hadi. Evet, okey.
Devre kapat.
Altay.
Kapat gözünü.
Altay. Take you my tablet. Da, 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 da.
Elif hadi in aşağı. Aa, ya salonda oynayalım biraz da ya. Salon.
Ya yok ya, burası daha iyi, dar ya, güzel.
Tamam hadi.
Kim oraya çıkıyor? Bye bye. Burada, burada. Yağız'ın yatağın üstüne.
Gulu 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 buraya gel. Gulu gulu gulu.
Kuzenimin babasına vuracağım.
Hayır vuracaktım poposuna.
Bakın bende ne var?
O ne?
Bilgi kart.
Eva. Arkadaşlar.
Ha, lila lila lila.
Bunlar bize birinci mi ikinci mi ne? Sınıftan kalmam birinci. Bunlarla size video gelecek Eva ile. Tabii ki kardeşimin kanalına değil, benim kanalıma.
Hadi devam.
Benim ya! Benim kanalımı izlerseniz kardeşimin kanalı var. Onun başında A harfi var. O.
Aa.
Hepsi küçük birleşik Elif Derinlik. Bak hepsi küçük. Baş harfleri bile. Elif Derinlik elli dört.
Oy.
Hepsi birleşik. elli dört de birleşik.
Elif Serinlik elli dört.
Benim kanalımın adı da A Büyük Ahmet Derinlik e, elli dört.
Ay seninkini biliyorlar, izliyorlar ya.
Ha, doğru. Ne alaka şimdi? E, benim beyin. Ben beynimi şuraya da düşürdüm koşarken. Alayım bari. Heh.
Bir dakika arkadaşlar, size bir şey yazacağım.
Sizi çok seviyorum takipçiler yazıyor.
Daha takipçiler demeyi bilmiyorsun. <laughs>
Ya takipçiler.
Ay çok komik, çok komik. Bu iş vallahi çok komik.
Bakın burada ne yazıyor.
Yağız seninki birleşik miydi, ayrı mıydı?
Burada böyle bir şey
Ee, ay
Aa, seninki neydi?
yazıyor.
elli dört seksen üç müydü?
elli dört elli elli Ahmet Derinlik elli dört kırk iki. Ay kırk iki elli dört.
Dur ya ben.
kırk iki elli dört.
İşte öyle bir numaraydı.
Telefonda bakamam, şu an video çekiyoruz ya. Şimdi kanalımın adına bakamam.
Maç.
Nasıl unuturum kanalımın adını? Hiç bakmıyorum çünkü. Bayağıdır video atmadığım için. Bakmıyorum. Oyun videoları atıyorum genellikle yani. Ben bir tane
Ahmet Derinlik kanalına abone olun.
e, benim bir tane oyunum var. E, onunla atıyordum. Onu daha güzelleştirdim. Güncellemeler geldi.
Neyse kime be? Sana versin ya.
Daha güzel güncellemeler. Onu, onu deneyeceğiz yani. Daha güzel güncellemeler geldi. Onu e, video çekeceğim ben onu.
Koç.
Ay, nefes alamadım konuştan, konuşmaktan.
Evet, okey.
Hadi hadi.
<laughs>
Osuruyor bu.
Hadi.
Osuruyor mu?
Hadi say gösterin, döndürün beni.
Bu kaç? Bu kaç?
Bir git. Beş.
Bu kaç?
İki.
Hadi görmüyor. Bir, iki, üç.
Görmüyorum ben.
Ya elin. Kafa. Bir, iki, bir.
Bak kapalı arkadaşlar. Nerede kamera? Kapalı.
Ya bir. Bir, iki, üç.
Birisi Yağız'ın yatağına çıktı. Ay, kaçtı birisi.
Allah!
Durun.
Defne senin yatağının üstünde.
Ya ya inanmıyorum ama. Evet, okey.
Çok iyiydim. Nasıl koştum?
Neyse. Bunu burada sonlandıralım mı?
Ha?
Sonlandırmayalım, ben eveyim.
Evet arkadaşlar, video bitmiştir.
Arkadaşlar video like atmayı, abone olmayı, tintine basıp like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın. Ee, yani
Aynen. Ding dong. Bye.
görüşürüz.